Arkadaşlar şimdi pastamızın birinci katını yaptık.
Arkadaşlar.
İkinci bölümdeyiz şu anda. Şimdi hadi ben de yazacağım.
Evet. Evet arkadaşlar. Diz bakalım. Yardım edeyim mi?
Video başlamadan önce de Zeliş dizmişti. Şimdi de ben. Dur Zeliş'e de verelim arkadaşlar. Zeliş de dizsin.
Sağ ol.
Ay, neyse sen şuradakilerimizi, ben de şuradakilerimizi dizeyim.
Ay, <laughs> ay elime damladı. <laughs> Parmaklama Elif.
Bir şey olmaz.
Ödülüydü.
Arkadaşlar vallahi ikimizin de Zeliş'le ikimizin de ağzını, ellerimize sağlık.
Evet, ağzımıza sağlık, kollarımıza sağlık, her yerimize sağlık.
Evet.
Şurada da var. Bunları da koyalım arkadaşlar.
Evet.
Onlar bak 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 bak.
Şunları da şuraya koy Zeliş. Dur arkadaşlar. Şöyle şunları da şuraya koyalım bari.
Sıkıştır. Sıkışmasınlar, sıkışmasalar bile. <laughs>
Arkadaşlar Zeliş şurada tamam tadım diyor. <laughs> Ben de tadım diyor.
Şurada. Dur.
Tamam. Evet arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
şimdi biraz daha koyuyoruz.
Evet.
Şimdi ne ya?
<laughs> Aynen.
Şimdi ne ya? Şimdi. İki kere şimdi. Neyse.
Çok güzel arkadaşlar.
Hı hı. Vallahi ellerimize de sağlık Zeliş'le ikimizin.
Ne diyorsun? <laughs> Çok komik arkadaşlar. Ellerimize sağlık. <laughs> Çok komik diyorsun.
Zeliş. Neyse. Arkadaşlar şimdi de şuradan. Şimdi ikinci katına geçelim Zeliş.
Arkadaşlar şimdi birazcık puding koyalım.
Getir Zeliş. Şimdi de ben koyayım arkadaşlar. Zeliş sen koy böyle, ben dağıtayım. Getir sen Zeliş şunu şuraya. Getir getir getir.
Tamam dur dur dur. Yakacaksın beni.
Yok yok, yakmam yakmam.
Çık.
O kadar da sıcak değil kızım.
Öyle koyulmaz, öyle koyulmaz.
Ya tamam, al şunu.
Karıştırma.
Al şunu. Al şunu dediysem.
Niye alıyor?
Arkadaşlar slime gibi oldu bu arada, neyse. Şu kaşığı şuraya çekelim. Arkadaşlar.
Hayır öyle koyma. Dur Elif.
Arkadaşlar böyle koyulur.
Evet. Hayır. Dikkat et.
Dur bir dakika Zeliş.
Ver ver ver.
Bir dakika sonra koysana.
Hayır.
Yanımını da ben kaşıkla yapacağım. Arkadaşlar. Kaşıkla koyalım.
Ver Elif.
Elimizi yakabiliriz.
Ben de şöyle düzleştiririm, tamam mı?
Tamam düzleştir. Oradan kaşık alıp düzleştirsene. Ne bekliyorsun orada?
Tamam. Allah.
Arkadaşlar Zeliş orada bekliyor. Neyse.
Tamam, bunun için mi arkadaşlar söylüyorum? Dur. Ay dur.
Evet.
Dikkat et, her yeri fırlatırsın.
Ay korkuyorum yakacaksın diye.
Ne yakacağım kızım be.
Kızım değil.
Ay işte Zeliş ya arkadaşım ya.
Arkadaşım. Arkadaşım. Evet arkadaşlar. Ben de bakayım.
Çok güzelmiş. Ellerimize sağlık arkadaşlar. Diyeceksiniz şimdi sen 100 kere söylüyorsun bunu ama gerçekten de çok güzel ama arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
İsterseniz siz de gelip bizim pastalarımıza bakabilirsiniz.
Evet.
Şimdi şuralarda döktük mü? Arkadaşlar bir kat daha yapalım mı? Hayır yapmayalım.
Hayır.
Bunlar da biz yeriz arkadaşlar.
Aynen.
Neyse birazcık daha üstüne dökelim de tamam. Ve şimdi dağıttık. Yeter arkadaşlar. Devamında şöyle alayım. Birazcık daha.
Elif bu çok oldu.
Aynen.
Evet oldu.
Ha, olmadı.
Hı hı. Şu kenarlarına da yapalım. Çünkü kenarları olması gerekiyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Şu kenarlarını sürelim. Şuralarda da var. Arkadaşlar şurada da var. Orayı da kapatalım. Bir dakika arkadaşlar, şunu şuraya koyayım. Şöyle. Dur Elif, dur.
Zeliş istersen sana birazcık tadına bak. Bakayım mı? Baksana.
Hayır bakma.
Çok güzel tadı vardır bence.
Elif dur, şunları düzeltelim.
Arkadaşlar bu kadar da bize kalsın. Yani çok az. Değil mi?
Evet arkadaşlar, kenarlarını da düzeltelim.
Hı hı.
Şu kenarlarını düzeltelim Elif. Dur. Birazcık da yardımcı ol bari.
Olayım. Ben niye yardımcı olmadım arkadaşlar? Siz yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben arkadaşlar puding döküyordum.
Ay.
Haklı mıyım? Haklıyım değil mi Zeliş?
Yani.
Puding dökerken niye insanlara yardım edilir ki? Ama yardım edilir.
Ama arada bir sırada yardım edilir.
Arada sırada değil de yardım çok edilir.
Dur şunları da alalım.
Ama biz öyle istedik. Şöyle arkadaşlar bayağı dağıttık ya.
Elif sen bu kadarını mı alamadın? Tövbe tövbe dur.
Güzel.
Şu kenarlarını niye almadın? Arkadaşlar kenarlarını almamış Elif.
Arkadaşlar bu kadar da yeter. Yetmez. Biraz daha koyalım.
Kenarlarına koy. Şöyle.
Tamamdır. Ay.
Ay çok ses çıkartıyor Allah.
Neyse sen kenarları halletsene.
Ha, halletmiştir.
Ben şuradaki kenarı halletsene, ben halledemiyorum da arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada da var, şurada da var.
Çünkü ben birazcık bozuyorum.
Dur şuradan alalım birazcık.
Evet, çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Aynen.
Canım çekti vallahi. Şimdi yiyeceğim vallahi hazır olmadan. Arkadaşlar bu arada bunu da yerken de videomuzu çekeceğiz.
Arkadaşlar birazcık daha kalmış.
Şöyle ben birazcık daha.
Oldu arkadaşlar. Ay şurada da kalmış arkadaşlar. Ellerime puding yapıştı arkadaşlar ya.
Al. Evet koydum. Evet koydum arkadaşlar.
Şuralar arkadaşlar. Dur oralara da koyalım. Çok ses çıktı.
Evet bayağı ses çıkıyor. Evet çok güzel oldu arkadaşlar.
Oldu arkadaşlar.
Oldu mu sizce?
Evet.
Çok güzel. Arkadaşlar bunu
Arkadaşlar çok